Merhaba, ben uzman fizyoterapist Tansu Güzel. Ağrı kontrolü, konforlu egzersiz ve sürdürülebilir sağlık halini danışanlarımla buluşturmak için buradayım. Gerçekte ağrı beyninizin tehdit altında hissettiğinde verdiği bir tepkidir. Bir alarm sistemi gibi çalışır. Bazen yaralanmayla ilişkilidir, bazen değildir. Yaralanmayla ilişkili olan ağrılar dört altı hafta içerisinde dokudaki kanlanmaya bağlı olarak iyileşir. Bu noktadan sonra devam eden ağrılarda biz ağrı sisteminin hassasiyetini değerlendirmeliyiz. Örneğin bel ağrınızın olduğu bir durumda doktora gittiğinizde M R çekinirsiniz ve bel fıtığınızın olduğu tespit edilir. Aslında ağrının tek sebebi bu olmayabilir. E, psikosomatik başka faktörler, iş hayatındaki mobbing, stres, özel ilişkilerinizdeki kaygılarınız, sosyal ilişkileriniz, başka bir takım mekanik faktörler bu ağrının alarm sistemini bozabilir. Kişiyi içinde bulunduğu psikolojik faktörleri, sosyal yaşantısı, iş yaşantısı ve ağrıya olan inancını da değerlendirerek bir tedavi planı çizmeliyiz. Eğer sizin de geçmeyen ağrılarınız varsa, demin de bahsettiğim üzere bunun sadece doku hasarından kaynaklı olmadığını bilmeniz gerekiyor. İçinde bulunduğunuz psikolojik faktörler, kaygı düzeyiniz, stres faktörünüz, ağrıya olan yaklaşımınız, korkularınız ağrınızı artırabilir ya da ağrınızın temeli olabilir. Siz bu konuda neler yapabilirsiniz? Örneğin meditasyon yapabilirsiniz, nefes egzersizleri yapabilirsiniz, tek başınıza yapabildiğiniz ölçüde germe egzersizleri yapabilirsiniz, doğa yürüyüşlerine çıkabilirsiniz, koşu yapabilirsiniz vücudunuzun el verdiği ölçüde. Ve tüm bunlarla birlikte hayatınızda kaygıya, strese ve ağrıya neden olan diğer bütün şeylerden uzak durun veya hayatınızdan çıkarmaya çalışın. Bütün bunları yapmanıza rağmen yine de geçmeyen ağrılarınız varsa ne yapabilirsiniz? Tabii ki bir uzman fizyoterapiste danışabilirsiniz ve onlar sizin için neler yapar? Manuel terapi uygulamaları, kuru iğne tedavileri, gevşetme tedavileri, Graston toz ve diğer elektroterapi malzemelerini kullanarak yapılan tedavilerle sizin ağrınızın kaynağını bulmaya ve çözmeye çalışırlar. Ve tekrar etmek istiyorum. Bugünün en önemli konusu bu aslında. Ağrılarınızın sebebi psikolojik temelli olabilir. Lütfen iyi hissedin, iyi olmaya çalışın. Sağlıklı olma hali iyilik haliyle başlar. Diğer bütün problemlerinizde biz yanınızdayız. Sağlıklı ve ağrısız günler diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.